Arkadaşlar merhabalar. Bugün ikinci ünitemiz olan geçmişe yolculuk yapacağız. Özellikle Mezopotamya ve Anadolu uygarlıklarından bahsedeceğiz. Ama ünitemiz Mezopotamya uygarlığı, Anadolu uygarlıklarını ise daha sonraki dersimizde anlatımına devam edeceğiz. İlk olarak Mezopotamya'nın kelime manasını bilmemiz gerekiyor. Mezopotamya'da ilk çağda Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan iki bölgeye, iki nehir arası anlamına gelen bir isimle adlandırılıyor. Özellikle Mezopotamya uzun yıllar boyunca çok fazla göç almış ve birçok medeniyetin burada yaşamasına sebep olmuş topraklar. Bunun da tabii ki iklimin uygun olması, topraklarının verimli olması, nehirlerin sulamada yararlanabiliyor olması, ayrıca göç yollarının üzerinde bulunması, ticaret merkezi olması sebebiyle pek çok uygarlık burada devletlerini kurmuş olacaklar. Maalesef Mezopotamya'nın günümüze pek bir eser kalmadığını görüyoruz. Bunun sebebi de bölgede taş olmaması ve binaların kerpiçten yapılması. Bu sebepten dolayı da çok fazla eser günümüze kadar gelememiş. Mezopotamya uygarlıklarından ilki Sümerler. Sümerler bizim için önemli bir medeniyet. Çünkü Mezopotamya'da kurulmuş ilk uygarlık olarak bileceğiz ve birçok gelişmenin de yine Sümerler'de olduğunu göreceğiz. Özellikle Sümerler'de siyasi birliğin olmadığını görüyoruz. Çünkü site adı verilen şehir devletleri şeklinde yaşamışlar ve bu şehir devletlerinin başında da Ensi ya da Patesi adı verilen rahip krallar bulunmuştur. Sümerlerin dünya uygarlığına en büyük katkılarından bir tanesi çivi yazısını icat etmeleri. Özellikle çivi yazısı icat edilerek tarihi çağların başlamasına neden olmuş bir medeniyettir. Bunun haricinde astronomi alanıyla ilgilenmişler. Ay yılı esaslı takvimi bulmuşlar. Ay ve güneş tutulmalarını hesaplamışlardır. Tabii ki sadece bununla kalmayıp matematikte dört işlem ve sayıları bulan medeniyet yine Sümerler olmuştur. Ayrıca bir üçgenin iç açılarının toplamının da 180 derece olduğunu hesaplayan medeniyetimiz Sümerler olarak karşımıza çıkıyor. Bunun haricinde Sümerlerin ekonomisinin temelini tarım, hayvancılık ve ticaret oluşturmakta. Özellikle dinlerine baktığımızda ise çok tanrılı dinsel bir inanışa sahip olduklarını görüyoruz. Sümerlerin en önemli özelliklerinden bir tanesi de Zikkurat adı verilen tapınakları inşaat etmeleri. Bu tapınaklar katman katman şeklinde olmuş. Yandaki resmini görüyorsunuz. Özellikle bu tapınakların en alt katlarını depo olarak kullanıyorlar. Orta katlarını yine tapınak ve okul olarak kullanıyorlar. En üst katlarını ise rasathane yani gözleme olarak kullandıklarını biliyoruz. Bunun haricinde Sümerler sadece bununla yetinmeyip ilk yazılı hukuk kuralları olan Urukagina kanunlarını hazırlamışlar. Bu kanunu hazırlayan kişi de Sümer krallarından Urukagina olarak karşımıza çıkmış. Tabii ki edebiyat alanında da önemli eserler vermişler. Gılgamış, Tufan ve Yaratılış destanları gibi eserler Sümerlere ait eserler. Arkadaşlar bunun haricinde Sümerlerin Tarihe bir önemli katkısının da tekerleği icat etmeleri olduğunu görüyoruz. Çünkü tekerleğin icat edilmesiyle beraber özellikle medeniyetler arasında ticaretin arttığını, iki medeniyet arasındaki mesafelerin kısaldığını ve uygarlıklar arasındaki etkileşimin arttığını da söyleyebiliriz. Bunun sebebiyle de medeniyetlerde bilgi birikimleri artmış ve uygarlıklar birbirlerine farklı alanlarda farklı önemli işler öğrettiklerini görebileceğiz. Bir Mezopotamya medeniyetimizden biri de Babiller olacak. Babiller devletin merkezini kendi devletlerine veren isim olarak Babil'i kullanmışlar. Ve özellikle Babil deyince aklımıza gelen işte İştar Kapısı, Asma Bahçeleri, Babil Kulesi önemli eserleri. Özellikle Babil Kulesi'ni astronomi çalışmalarında kullanmışlar. Ay ve güneşi gözlemleme fırsatını elde etmişlerdir. Özellikle yine bilmemiz gereken ikinci önemli mevzu ise Babillerin en önemli hükümdarı Hammurabi'dir. Dünyada bilinen ilk mutlak krallığı kuran devlet yine Babillerdir. Hammurabi kendi adını taşıyan çok sert, kısasa kısas özellikler içeren Hammurabi kanunlarını hazırlamıştır. Hammurabi kanunları da yine bilinen ilk anayasa olarak karşımıza çıkmaktadır. Tabii Babillerin temel geçim kaynakları hayvancılık, ticaret, aynı zamanda tarımdır. Bundan sonra bir diğer medeniyetimiz, Mezopotamya medeniyetimiz ise Asurlardır. Asurların başkenti Ninova. Özellikle ticaret dediğimizde aklımıza gelecek olan en önemli medeniyet Asurlar olacak arkadaşlar. Çünkü Asurların ticaret yapabilmesi için Karum denilen ticaret merkezi kurduklarını görüyoruz. Özellikle Kültepe ve Kaniş Karumları tarihimizde önemli yere sahip iki ticaret merkezidir. Kültepe Kayseri'de bulunur. Bunu da dikkatinize çekmek istiyorum. Bunun haricinde Asurlar Anadolu'ya çivi yazısını getirmişler ve Anadolu'nun da tarihi çağlarına geçmesini sağlamış bir medeniyet olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki çivi yazısıyla yazılmış bütün eserler başkent Ninova'da toplatılıyor ve bu eserlerin toplatılmasıyla beraber dünyada ilk kütüphanenin kurulduğu yer Ninova olarak karşımıza çıkıyor ve ilk kütüphane de Ninova Kütüphanesi olacak. Yaşadıkları bölge toprak bakımından verimli olmadığı için Asurların daha çok ticaretle uğraştıklarını görüyoruz. Aynı zamanda çok güçlü bir orduya sahip olan Asurlar da yine tarihte atlı birliklerden oluşan ilk süvari atlı ordusunu kurmuş oluyorlar. Asurlar haricinde Mezopotamya'da kurulan Akat ve Elam uygarlıkları da bulunmakta. Bu da aklınızda kalsın. Mezopotamya bu kadar. Bundan sonraki süreçlerde ise Anadolu'da kurulan uygarlıkları dersimizde anlatmaya devam edeceğiz. Burada bir sorumuz var. Bunu hemen çözüp konumuzu bitirelim arkadaşlar.
Aşağıdakilerden hangisi bu durumun sebeplerinden biri olamaz demiş. Anadolu ve Mezopotamya geçmişte birçok uygarlık tarafından yerleşim yeri olarak tercih edilmiştir diyor. Hemen şıklarımıza bakıyoruz. A şıkkında topraklarının verimli olması demiş. Evet, zaten konunun ilk başında bunu söylemiştik. Topraklarının verimli olması uygarlıklar tarafından tercih sebebidir. İklim koşullarının elverişli olması yine tercih sebebidir. Su kaynaklarının fazla olması yine Mezopotamya'da kurulan uygarlıklar açısından bir tercih sebebidir. Ama o dönemde sanayiden henüz bahsedememiş olmamızdan dolayı sanayinin gelişmiş olması bu sebeplerden biri olamaz. O yüzden cevabımızın da burada C şıkkı olduğunu görüyoruz. Bugünlük konumuz bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi Anadolu uygarlıklarını dersimizde işlemeye devam edeceğiz. O zamana kadar kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.